Bu yeni güne senin rahmetinle uyanıyoruz. Bize verdiğin her şey için sonsuz şükürler olsun. Bugünü huzur, sağlık ve bereket içinde geçirmemiz için bize güç ver. Sevdiklerimizle güzel anılar biriktirmek ve hayatı doyasıya yaşamak için bize fırsatlar sun. Bizleri doğru yoldan ayıran her türlü şerden koru. Amin. Beğen, paylaş, abone ol. Kadir Karahan. Bu yeni güne senin rahmetinle uyanmanın huzurunu yaşıyorum. Bize bahşettiğin her şey için sonsuz şükürler olsun. Bugünü huzur, sağlık ve bereket içinde geçirmemiz için bize güç ver. Sevdiklerimizle güzel anılar biriktirmek ve hayatı doyasıya yaşamak için bize fırsatlar sun. Bizleri doğru yoldan ayıran her türlü şerden koru. Bugün karşılaşacağımız zorlukları sabırla aşmamız için bize destek ol. Kalplerimizi sevgiyle doldur, ruhlarımızı aydınlat. Bize verdiğin aklı en doğru şekilde kullanmamız için bize hidayet nasip et. Bizleri senin rızana uygun bir hayat sürmemiz için güçlendir. Amin. Beğen, paylaş, abone ol. Kadir Karahan.